Hepinize selam dostlar, ben Patron. Bugün sizlerle beraber dostlar, sezonun sıfırlanmasıyla beraber giden kupalarımızı geri almak istedim. Destem bu şekilde Logbey tekrardan Prenses'in maxlanmasına az bir şey kaldı. Yani 13 olunca 14 kolay diye düşünüyorum. Yani bir de kitabımız var. Kitaplar kitabını basıp direkt bitirebilir. Yani 14 levelde bitirebilirim. Dilerseniz maçlara geçelim dostlar. Maçımız başladı. Rakip bizden 2 üstün, yani 2 kupa üstün. Yenersek güzel kupa alacağımızı düşünüyorum. Hemen felaket kulesini döndürmemiz lazım. Felaketi döndürebilirsek güzel olacak. Hemen sol tarafa bir baskı yapıyorum. Çok fazla baskı yapamasın diye. Orada neden öyle bir şey yaptı? Hiçbir fikrim yok. Yani rakip troll mü acaba? Şu anda hiçbir fikrim yok. Ve çarpma attı. Yani o büyülü okçu çok iş yaptı bu arada. Yani biraz fazla iksir harcadık gibi. O büyülü okçunun vurmasına şey yapacağım. Yani yan taraftan biri çok fazla emoji atıyor bu arada. Hemen kapatalım onu. Çok rahatsız ediyor çünkü. Bakalım rakip ne atacak. Hemen şöyle bir prenses atalım ona. Tutacaktır o. Tamam, gayet iyi. Şöyle bir fıçı. Rakip yaptığı hatayı bedelini versin derken rakip alev topu attı. Roket nereden çıktı? Bu arada rakip güzel bir oyuncuya benziyor. Yani kartlarından bakılırsa umarım emoji atmıyordur hala. Rakip umarım hızlıca devam eder. Neden devam etmiyor hiçbir fikrim yok. Şöyle bir valkür atacağım arkadan. Umarım pek atmaz önüne. Şöyle bir korumalar. Hemen fıçı. Tomruk dönmemiştir umarım. Konuşmayı unuttum bu arada. Umarım dönmemiştir diyecektim. Söyleyemedim bir türlü. Şöyle bir felaket. Şöyle bir ruh. Ruh atla, tamam. Şöyle bir korumalar. Tamam, korumalara vuracak. Yani bu maç easy win gibi duruyor. Bir aksaklık çıkmazsa inşallah. Bir aksaklık çıkmazsa maç bizde diye düşünüyorum. Onu hızlıca eritir bu arada rakip görmezse. Ve çok iyi bu arada. Yani rakip görmedi ve kolay bir şekilde eritti. Tamam, gayet iyi. Rakibin görmemesi çok iyi oldu bu arada. Yani sağ tarafa da güzel hasar verdik.
Şöyle hemen fıçı atacağım. Tamam. O vurabilir, sorun yok. Tamam, vurmadı zaten. Şöyle prenses atacağım hemen. Şöyle arkadan ruh atalım. Roket. Tamam. Rakip yaptı. Şaka gibi yani. Boşuna oynuyor şu anda. Yani iyi oyun diyelim. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim. Şöyle bir bol şans diyelim rakibimize. Şöyle Valkür. Tamam. Bu arada fıçısı böyle pinkli pinkli gibi geldi. Nedense öyle bir şey oldu sanki. Şöyle bir ruh atacağım. Eyvah. O ruh kötü oldu diyebilirim. Şöyle bir prenses. Hayır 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 hayır. Olamaz. Hayır be, nasıl atladı o? Cidden şaka olmalı ya. Çok iksir kullandık sanki. Ondan dolayı rakip cezalandırmak istedi. Şöyle bir tomruk atacağım. Rakip şu anda fıçı atacak biliyorum ama. Şöyle bir de ruh. Tamam, güzel. Yani ikisini bir anda kullanmamız kötü oldu. Şöyle fıçı atacağım hemen. A gayret. Eyvah. O kötü oldu biraz. Tamam. İnşallah Mega Şövalye basmaz dedim ve basmadı. Yani bassa sıkıntı olabilirdi. Fazla hasar verirdi. 2x'e kadar bekleyeceğim. Arkadan bir prenses atacağım. Prenses bayağı iyi iş yapacak bu arada. Yani ben öyle düşünüyorum şahsen. Şöyle bir roket atalım. Onu alalım biz. Çünkü çok fazla iş yapacak o. Şöyle bir ruh. Tamam. Şöyle bir tomruk. Gayet iyi bu arada. Yavaştan da 2x'e gireceğiz. 2x'e girmeden hasarları neredeyse eşitledik diyebilirim. Arkadan bir prenses atasım var aslında. Arkadan bir prenses atacağım. Fazla baskı yapmayacağım. Yani fazla şey yapmaya gerek yok. Şöyle bir Valkür değil, korumalar atacağım. Tamam, şöyle bir felaket. Valkür. Şöyle bir ruh. Şöyle bir tomruk. Gayet iyi bu arada.
Tamam. Gayet güzel. Şöyle bir fıçı prenses. Oradaki fıçı bayağı iyi iş yaptı. Ve orayı aldık. Tamam, gayet iyi bu arada. Şöyle Valkür korumalar. İyi oyun diyelim. Yani rakip salmamış bu arada. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim. Şöyle bir bol şans diyelim rakibimize. Rakip sanırım Kraliyet Devi oyuncusu. Umarım Kraliyet Devi oynamıyordur. Belki bizi sıkıntıya sokabilir. Kazanma açısından iyi olabiliriz diye düşünüyorum. Felaket kuleme güveniyorum şu anlık. Başka hiçbir şeye güvenmiyorum dediğim anda da direkt rakip attı elektro devini. Şöyle bir tomruk atacağım. Tamam. Güzel bir şekilde tuttuk onu. Umarım oradan hayatta kalır ve kuleye gider dedim ve hayatta kalmayı başardı. Tamam, oradan bir iki vuruş çıkartır mıyız? Gayet iyi. Bir iki vuruşu da tatlı bir şekilde çıkartabildik. Oradan elektro ruh hepsini alsın. Tatlı bir şekilde elektro ruhumuz da aldı. Arkadan prenses ata yapabiliriz. Ama önce bir roket atalım şuna. Çünkü önüne elektro dev falan atabilirdi. Şöyle Valkür atacağım. Umarım Valkür'e gelir bu arada. Tamam, son anda geldi ve şu anda iki kule vuruyor. Yani siz de böyle yaparak iki kulenin vurmasını sağlayabilirsiniz. İki kule vurmazsa biraz sıkıntı olabilirdi. Yani iki kule vurmasının önemleri diyelim. Şöyle bir korumalar atacağım. Umarım elektro dev gelmez bu arada. Elektro dev gelirse işimiz yaş. Tamam. Gayet güzel bu arada. Bu arada dostlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bir abonemizde 860 abone olmuşuz. Yani onu bir 1K veya da 900 abone yapalım be. Çok fazla yok ki zaten. Onu bu arada iskelet ordusu atacağını bildiğim için attım. Şöyle hemen felaketimi hazırlıyorum. Hadi. Şöyle bir tomruk atacağım. Hemen felaketimi kurdum. Şöyle bir valkür. Şöyle bir korumalar.
Gayet iyi bu arada. Oradan cadıyı da almayı başardık. Kulemiz biraz hasar yedi ama sorun yok. Sağ tarafa da güzel bir hasar vermişiz bu arada. Orada bir iki vuruş çıkartabilsek ne mutlu bize olurdu. Ama bir iki vuruş çıkartamadık maalesef ki. Ona bir roket atacağım. Tekrardan. Canı kaç gidecek? Güzel. Yarım gitti resmen. Şöyle bir valkür atacağım tekrardan. Şöyle bir elektro ruh korumalar. Gayet iyi iş çıkardı bu arada. Şöyle bir felaket atacağım. Hemen roketime dönmek istiyorum. Roket atarsam bitecek. Hemen şöyle bir roket. Roket maçı bitirir. İyi oyun diyelim. Dostlar umarım sevmişsinizdir bu arada videoyu. Yani gayet güzel maçlar geçti aslında. Sevdiğim maçlar oldu. Eğlenceli maçlardı. Yani bu videoda 3400'e az bir kupamız kaldı. Bir sonraki videolarda 6K falan olacağımızı düşünüyorum. Desteği maxlamama az bir şey kaldı zaten. Desteği maxlamak için her şeyin kitaplar kitabını kullanacağım. Hemen şunu da felaketimize vereceğim. Çünkü felaket bu aralar 14 seviye mega şövalyelerde zorlanıyor. Ondan yana bir sıkıntı olmasın diye verdim. Bu arada dostlar klanımıza gelebilirsiniz. 41 kişiyiz. 5000 üstü arkadaşlar gelirse çok sevinirim. Like atıp abone olmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.